Bugün bayram var diye şafak erken attı. Yüksek tanklar süsledi caddeleri, yolları. Bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı.
Cumhuriyet Bayramı geldi bize, ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu.
Sokaklarda iplerde ak bayrak dalgalanıyor. Onun bir rengini bütün
Gelin arkadaşlar, hep ileri koşalım. Çünkü bugün artık büyük cumhuriyettir.
Kalbim fazilettir, başkası eziyettir. Tek hakimim millettir. Cumhuriyet çok yaşa. Yaşamak bir servet, koruyacak millettir. Yaşamak bir servettir. Türk olmak bir şereftir. Cumhuriyet çok yaşa. Çarpan tek bir yürektir. Hür yaşamak gerekir. Anmak büyük şeref. Cumhuriyet çok yaşa. Karanlıklar erkektir. Sen dünya sevgi. Sen bulunmaz nimetsin. Cumhuriyet çok yaşa.
En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk eseridir. 29 Ekim. Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi. Kucaklıyor herkesi 29 Ekim.
29 Ekim geldi, ortalık şenlendi. Haydi kalkın insanlar, bayram vakti geldi. Bu güzel günde hep birlikte olalım. Oynayalım, coşalım, hep birlikte duralım.
Cumhuriyet kurulmuş 29 Ekim'de. Milletçe kutluyoruz büyük coşku içinde. Alanları doldurduk, karşıladık neşeyle. Çünkü bize Cumhuriyet Atatürk'ten hediye.
29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan, egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan, albayrak göklerde, övünçle dalgalanır Cumhuriyet bayramı ulaşır.
Meydanda toplanalım, gülelim, oynayalım. Bir gün 29 Ekim coşkuyla kutlayalım. Şarkılar söyleyelim, şiirler çıkaralım. Bir gün 29 Ekim coşkuyla
Al yıldızı
Atatürk'ü analım. Hep ileri koşalım. Bir gün 29 Ekim
Al yıldızı al bayraklar her yandan dalgalanıyor.